Geçen sene Winner üyesi Mino, Fiance şarkısı Inkigayo'da kazanınca şarkıyı söyledi ve orada Jennie ile EXO üyeleri de vardı. Şarkı sözlerinde geçen My Woman yani benim kadınım partını söyleyince Kai önünde bulunan Jennie'yi işaret etti. Bu video çok konuşuldu ve Kai'nin neden kameralar önünde bunu yaptığı merak edildi. Sonuçta Kai videonun yayınlanacağını biliyordu. Sonra yapılan birkaç S M prodüserlerine göre Kai Jennie'ye olan duygularını fanlarının da görmesini istemiş. Zaten istediği gibi de oldu ve bütün fanlar videoyu gördü, birçok fan tarafından Jenkai Moment olarak da paylaşıldı. Bu videoyu yapınca birçok Blink ve EXO-L'den eleştiri alacağımı biliyorum ama bu olayı bilmeyenler var ve ben onların da bilmelerini istedim. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.